Allah'ın ehadiyetine imanın edebi nedir? Sual, de ki emriyle başlayan surenin emrettiği şey nedir? Cevap, Allah'ın hassaten ehad olduğunu muhatabın söylemesidir. Peki sual, emir ile murad edilen şey muhatabın Allah ehaddir demesinden ibaret midir? Cevap, asla. Eğer böyle olsaydı dilsizler bu emirden muaf tutulmaları lazımdı. Bunu diyemeyenler de günah işlemiş olurlardı. Teknik bir şey, biraz polemiğe girdik gibi ama değil aslında. Öyle değil. Peki neden? Ne o zaman? Aslında dil ile söyleme burada, dil ile söyleme değil aslında. Peki nedir? Aslında dil ile söyleme burada Allah'a bir itiraftır. Bir beyandır. Yani imanın edebini ifade ediyor bu. Ehad ismine imanın edebi nedir o zaman? Ehadiyete imanın edebi bir. Ehad olan Allah dışında hiç kimseyi ve hiçbir şeyi biricik ve alternatifsiz görmeyeceksin ey insan. Ehad tektir. Allah dışında hiç kimseyi biricik, alternatifsiz görmeyeceksin. Falan ölürse yerini kim doldurur? Geç onu, geç onu, geç onu. Ölsün de bir görelim. Efendim, onun için kimseye söylemeyin, hele bana hiç söylemeyin, olmaz mı? Yoksa Allah'a şikayet eder. Efendim, hiç kimseye bakın, o olmazsa yeri ne olur diyecek olanlar daha Allah hayattayken ibreti alem eder. İbreti alem eder ve bakarsınız bakarsınız üzülürsünüz. Onun için hiç kimse yeri doldurulamaz değildir. Onun için hepiniz de çekilmeniz gereken zaman geldiği zaman şöyle usulca selamun aleyküm ve rahmetullah diyerek böyle çekilmeyi bilin. Gerek aileniz içinde, gerek işinizin başında. Yani oğlum ben bu işin başından gidersem efendim bu aile lokma yok buna. Aç kalırız. Geç onu. Anlatabiliyor muyum? O da yanlış. Ta oradan tutun, falan lider olmasaydı, falan işte alim olmasaydı, falan üstad olmasaydı, falan peygamber olmasaydı. Yok, yok, yok. Yok. Bu demektir ki Allah mecbur. Allah'ı mecbur tutan hiçbir yaklaşım Allah'a layık değildir. Ehad isminden rol çalmaktır, başka bir şey değil. Bir, edebi, imanın edebi neymiş? İki, ehad olan Allah'tan rol çalmaya kalkarak kendini tek ve biricik görmez. Kim ki Allah için vazgeçilmez olduğunu düşünür, Allah ondan vazgeçer. O kadar. Bir daha söyleyeyim mi? Kim ki Allah için vazgeçilmez olduğunu düşünür veya bir başkasının vazgeçilmez olduğunu, Allah onun vazgeçilmez olduğunu ya ona ispat eder ya da ondan vazgeçer. Bak bakalım vazgeçilmez miymiş? Dolayısıyla herkes haddini bilsin. Haddimizi bilelim yani. Haddimizi bilelim. Cirmimiz çok küçük. Cirmimiz kadar yer yakarız. Haddimizi bilelim, küçüklüğümüzü bilelim, aczimizi bilelim ve Rabbimize kulluğumuzu en büyük iftihar olarak görelim. Kuluz ya. Hepsi bu işte ya. Kulum desin. Yetmez mi? Yetmez mi? Vallahi bana fazla bile gelir. Kulum desin yeter. Bitti. Onun için hepimiz bu şuurda olalım inşallah. Aziz kardeşlerim, ne olursunuz. Etrafımızda uyaralım. Yoksa bakınız arızalar öyle farklı yerlerden çıkıyor ki din tanınmaz hale geliyor. Ne Allah'ı, ne peygamberi, ne dini, ne Kur'an'ı tanımaz bir yığın çıkıyor ortaya ve adına da Müslüman deniliyor. Onun için ehadiyete imanın edebi bu. 3.
Kendini vazgeçilmez sananların zulümleri ehadiyete layıkıyla iman eden bir mümin için müminin imanını asla sarsamaz. Niye? Onların da günü gelir, onu bilir. Eyvallah. Yani ehad pozlarına girmiş biri ve Ali kıran baş kesen olmuş. Zulmediyor, haksızlık ediyor, terbiyesizlik ediyor ve zulmü ona da ulaşıyor. Mümine düşen nedir biliyor musunuz? Öyle hırçınlaşmak falan değil. Sadece tebessüm etme hakkını kullansın. Sen de görürsün. Bekle ki göresin. Ve tilkel eyyâm nudaviluhâ beynen nâs. Allah'ın bu günleri döndürür durur Allah. Seni de görürüz. Sadece biraz bekleyeceksin. Allah ihmal etmez, imhal eder. İhmal etmez. Sadece imhal, süre tanır. İhmal etmez. Eyvallah. 4. Ehadiyete imanın edebi, peygamber de olsa, aziz de olsa sevdiklerine vazgeçilmez payesi vermez. İsterse peygamber olsun. Vazgeçilmez payesi vermez. Rabbimiz öyle diyor. وَمَا مُحَمَّدٌ اِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ الرُّسُلُ اَفَاِنْ مَاتَ اَوْ قُتِلَ انْقَلَبْتُمْ عَلَى أَعْقَابِكُمْ. Muhammed peygamberden başka bir şey değildir. Ondan önce de peygamberler gelmiş geçmiştir. O ölür ya da öldürülürse ökçeniz üzerinde gerisin geri dönecek misiniz? Kim böyle yaparsa iyi bilsin ki وَمَنْ يَنْقَلِبُ عَلَى عَقِبَيْهِ فَلَنْ يَضُرَّ اللّٰهَ شَيْئًا. Allah'a zerre kadar bir zarar vermiş olamaz. Kendine zarar verir. Efendimiz için böyle diyen Rabbimiz bizler için deseydi ne derdi? Onun için peygamber de olsa, alim de olsa, veli de olsa, arif de olsa sevdiklerine vazgeçilmez payesi vermez. Allah için vazgeçilmez yoktur. Ölçülü ve dengeli olur yani özetle. Ölçülü ve dengeli. Evet. 5. Ehad olanın hakkını her hakkın, sevgisini her sevginin üzerinde, ona saygıyı da her saygının üzerinde görür ve bilir ve anlar. Çünkü ehad olanın sevgisi de ehad olmalıdır. Öyle değil mi? En yüksek sevgi. Ehad olana saygı da ehad olmalıdır değil mi? En yüksek saygı. Ehad olanın hakkı da en yüksek hak olmalı değil mi? Baba hakkı, ana hakkı, komşu hakkı, iş hakkı, efendim şu hakkı, bu hakkı, hepsini sayarız da Allah hakkını niye saymayız? Allah hakkı bir numaradır. Eyvallah. 6. Ehadiyet için titizlendiği gibi eşyanın ve insanın kesreti içinde titizlenir. Bu madde çok önemli dostlar. Adeta bu 7 maddenin sırrı bu maddede. Ehadiyet için titizlenmeyi anlıyoruz. Allah'ın ehad oluşu. Fakat eşyanın kesreti içinde titizlenir dedim bakınız. Çokluğu. Yani yaratılmışları tekleştirmeye kalkmaz. Teklemeye kalkmaz ve teklik, her türlü teklik iddiasını ehadden rol çalma olarak görür. Onun için de meşverete, şuraya değer vermek ehadiyete imanın edebindendir. Eyvallah. İstişareye değer vermek ehadiyete imanın edebindendir. Anlatabiliyor muyum? Kendi aklını tek akıl olarak gören adam Allah'ın ehadiyetinden rol çalıyor demektir. Ne kadar harika bir terbiye veriyor. Şuna bakın. Esma ne kadar güzel eğitiyor insanı. Onun için benim aklım biricik. Desene senin aklın ehad. Haşa. Haşa. Çiz. Evet. Onun için istişareye, şuraya değer ehadiyete imanın edebindendir.
فَبِمَا رَحْمَةٍ مِنَ اللّٰهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ فَاعْفُ عَنْهُمْ وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ. Uhud'un arkasından inmiş bir ayettir bu. Uhud'da istişare etti Allah Resulü. İstişare ettikleri ilk kaçanlar oldular. Ve sizinle istişare eden böyle olur. Bir daha iki olsun, üç olsun demedi. Demedi, diyemezdi de zaten ayet indi. Bundan böyle onlarla istişareye devam et. Gitti. 7. Ehad olan Allah'ın yarattıklarında mutlaka ortak bir öz olduğunu bilir. Bu da ince bir mesele. Ortak bir öz. Mesela ruhu menfuh gibi. Tüm insanlar arasında ortak bir öz var. Üflenen ruh. Anlatabiliyor muyum? Ne kadar farklı olurlarsa olsunlar. O üflenen ruhun tek tek merkezden üflenmiş olması fıtratı işte getiriyor. Fıtratullahilleti fataran nâse aleyha Rum suresinin 30. ayetindeki o muhteşem ilkeyi getiriyor işte. Ehad olan, ehad olandır. Değil mi? Ehad olan, ehad olandır. En çok hakka sahip olandır. Fatiha 4'e baksanıza. Ne diyor? İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Yalnız sana kulluk ederiz ve yalnız senden yardım isteriz. Nedir bu? Kulluk ve duaya ehak olanın ehad olan Allah olduğunu beyan ediyor Fatiha 4. Ehak olan, ehad olan, ehad olan, ehak olandır. Sual, o tek olmasa ne olurdu? Cevap Enbiya 22. لَوْ كَانَ ف۪يهِمَا آلِهَةٌ اِلَّا اللّٰهُ لَفَسَدَتَا. Eğer Allah'tan başka ilahlar olsaydı yerler ve gökler kaosa girerdi. Müthiş bir aslında akli delil. Yani kıyası kullanıyor Kur'an. Müthiş bir ispat yöntemi. Evet. Fatiha 4 aynı zamanda zımnen şu anlamı taşır. Kulluğunu kime hasretmişsen duanı da ona hasret. Adeta o ayette öyle bir şey var ki söylesem mi acaba? Söylesem mi acaba? Senden başka Allah olduğunu sen söylesen ona bile tapmazdım. Yani söylesem mi dediğim onun için zor anlaşılacak bir şeydir de efendim. Yani ya Rabbi, ben senin Allah'lığını gördüm. Onun için sana senden istememden daha doğal ne olabilir ya Rabbi? Evet, senden istememden daha doğal ne olabilir? Çünkü sana kulluk ediyor. Onun için ya Rabbi kulluğumun tek adresi sensin, o zaman duamın da tek adresi sen olmalısın. Bu aynı zamanda müthiş bir cilvedir. Cilve-i Rabbani'dir. Ve naz makamıdır kulun aynı zamanda. Anlatabiliyor muyum? Naz makamı. Tabi derinleştikçe, o derinleştikçe. Rabbim o derinliği imanlarımıza lütfetsin inşallah. Haşyet Allah'ın hakkıdır. Ahzab suresinin 39. ayetine baksanıza. Onlar Allah'tan başka kimseden korkmazlar. Evet. Allah'tan başka kimseden korkmazlar diyor. Demek ki aslında haşyet Allah'a hastır. Allah'tan başkasından haşyet duymak Ehad ismine aykırı davranmaktır. Ehad olan evla olandır. Sevgide öncelik Allah'ın hakkıdır değil mi? Evla. Biraz önce ehad olan ehak olandırdı. Burada da ehad olan evla olandır. Öncelikli olandır. Önceliklere bakalım sevgi. Sevgide hasr istemiyor Rabbimiz. Sadece beni sevin demiyor Kur'an'ın hiçbir tarafında. Çok ilginç değil mi? Bu da Allah'ın bir cömertliği, ikramı başka bir şey değil. Hatta çok ilginç bir şey söyleyeyim size. Bir Müslüman bir gayrimüslimi sevebilir mi?
Küfrünü sevmedikten sonra sevebilir. Peki örneği var mı? Gözümün içine bakıyor burada. Gözümün içine bakıyor. Ne diyor? İnneke la tehdi, Kasas suresinin 56. ayeti. İnneke la tehdi men ahbebte velakinnallâhe yehdi men yeşâ. Sen sevdiğini hidayete eriştiremezsin. Fakat Allah isterse hidayete eriştirir. İsteyenin hidayete erişmesini ister. Doğru çevirelim. Peki bu ayetin sebebi nüzulüne baktığımızda kimi görüyoruz? Ebu Talib'i görüyoruz. Peki bunun aslında zımnen şu demek değil mi? Sen Allah'ın hidayete eriştirmediği birini seviyorsun. Onun da hidayete ermesini istiyorsun. Demek ki hidayetten mahrum birinin güzel ahlakını, cömertliğini seviyorsak eğer, onun için hidayet istememiz sevgimizin edebindendir. Eyvallah. Bu güzel. Bu hoş. Evet. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُوا مِنْ دُونِ اللّٰهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللّٰهِ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ. İnsanlardan öyleleri vardır ki Allah'tan asları, Allah'ın dışında Allah'ın aslarını Allah'ı sever gibi severler. Fakat iman edenler en çok Allah'ı severler. Sadece Allah'ı değil. Çok güzel. İyi ki bunu istememiş Rabbimiz. Ne yapacaktık şimdi? Evladı seviyoruz, eşi seviyoruz, yemeği bile seviyoruz. Efendim sevdiğimiz yemekler var, sevmediklerimiz de var. Öyle değil mi? Evi seviyoruz, evin köşelerini seviyoruz, bağ bahçeyi seviyoruz, bir mekanı seviyoruz, İstanbul'u seviyoruz, seviyoruz. Şimdi her seviyoruz dediğimiz günah olacak. Hele ki Rabbimiz böyle bir şey emretmemiş. Yani sevginizi sebil edebilirsiniz ama en büyük sevgiyi bana ayıracaksınız. Evla olan, ehad olandır. Öyle değil. En büyük sevgiyi Allah'a ayıracaksınız. Dolayısıyla en büyük sevgi Allah'ın. Çünkü bize en büyük sevgi Allah'tan geliyor. En büyük sevgi en büyük sevenin hakkı değil mi? O zaman en büyük sevgi en büyük sevenin hakkıysa en çok seven Allah'tır. Vedud olan O'dur. Ve huvel gafurul vedud. Vedud olan O'dur. Dolayısıyla sevginin lider zirvesinde Allah olmalı. En büyük payı Rab'be ayırmalı insan. Habib'le Halil arasında bir fark var. Habib çok seven demek, Halil sevgisini sadece Allah'a hasreden demek. Belki İbrahim Halilullah'ın oğlu İsmail'i kurban etmekle sınanmasının sebebi de buydu. Halil olmak kolay değil. Hadi bakalım. Eyvallah. Böyle bir fark var. Ve korkuda evla olan da Allah'tır. En çok korkacaksa bir insan Allah'tan. Ama Allah'tan korku kuldan korkuya benzemez. Allah'ın sevgisini yitirmekten korkmaktır Allah'tan korkmak. Bu manasıyla Kur'an şairimiz Akif ne güzel söylemiş. Ne irfandır veren ahlaka yükseklik ne vicdandır. Fazilet hissi insanlarda Allah korkusundandır. Hakikaten öyle. Tabii Allah korkusu korku terbiyesinin en büyüğüdür. Korku terbiyesi olur mu? Terbiyesiz korkular görüyorum. Terbiye edilmemiş korku sahibini de terbiyesiz yapıyor. Korkuyu yok etmeyelim, terbiye edelim. Çünkü insanın temel zaafları yok edilmezler. Terbiye edilirler. Korkuyu terbiye edeceğimiz zaman artık en büyük olana en büyük payı ayırdığımız için onun dışındakilerden Allah'tan korkar gibi korkmayız. Korkudan emin olmanın tek yolu vardır, o da budur. İşte bütün bunlar Ehad ismine imanın edebidir dostlar.
Rabbim bu mübarek isme hakkıyla ve edebiyle iman edenlerden kılsın bizi. Rabbim Ehad isminin sırrına erdirsin bizi. Rabbim Ehad ismini tüm şuuruyla yaşayanlardan etsin inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttakin.